Merhabalar Koç burcu arkadaşlarım, Ay burcu ve yükselen burcu Koç olan arkadaşlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle alakalı genel bir açılım yapacağım. Bakalım sizleri genel açılımda neler bekliyor? Neleri aciliyette bilmeniz gerekiyor? Şöyle sizler için bir açılıma başlayalım. Bakalım Koç burcu arkadaşlarımın yaşayacağı olaylar nelermiş? Şöyle hep beraber bakalım. Şöyle şuradan da bir destek alalım. Şimdi Koç burcu arkadaşlarım, eğer doğru gelmiyorsa demiş yapma. Yani sana doğru gelmeyen bir şey varsa eğer bu şu sıralarda yapmaman gerekiyor. İstediğinden fazlasını hak ediyorsun. Yani Koç burcu arkadaşım, yükseleni ve ay burcu Koç olan arkadaşlarım. Yani sizlerin hani istediğinizden fazlası var esasında. Yani evren diyor ki istediğinden fazlasını hak ediyorsun. İstediğin şey her neyse onun daha fazlasına layıksın. Bunu hak ediyorsun. Bunu bilmen çok önemli. Eğer demiş doğru gelmiyorsa da yapma. Yani şu dönemde, şu süreçte eğer herhangi bir şey sana doğru gelmiyorsa, doğru gelmediğine inandığın içinden gelen bir ses varsa o zaman o sana doğru gelmeyen şeyleri yapmaman gerekiyor. Çünkü hani sana baktığımda böyle diyorsun ki kafamda bir şey var, bir karar verme aşamasındayım ama bu kararı vermekle vermemek arasındayım. Yani bu kararı versem belki ufak ufak başlayabilirim diyorsun. Ama burada başlamak sana çok iyi gelecek. Yani şöyle burada hani başlamak istediğin her ne varsa bu kafandaki düşünceyi bir an evvel başlatman gereken bir evredesin. Ve bunun sonuçlarını zaten eğer bu istikrarlılıkla devam edersen maddi ve manevi olarak karşılığını alabileceğin bir süreçtesin. Yani kartlar diyor ki Koç burcu arkadaşım sen diyor hani tamamen başla, o yola bir çık. Sen bu yola çıktıktan sonra diyor zaten bir takım şeyler hani senin önüne sunulacak. Yani burada eline attığın şey resmen sana hani paraya altına dönüşecek böyle bir evre var. Sadece burada tek yapman gereken duygusal değil daha böyle mantıkla ilerlemek. Yani mantığınla ilerlediğin müddetçe zaten her şeyi yapabilecek güce sahipsin. Yani şu ara her şeyi yapabilecek gücün var. Dediğim gibi hani burada zaman zaman duygusal yıpranmışlıkların seni ele geçirebiliyor. Yani zaman zaman belirli bir takım duygusal olaylar aklına geldikçe veya belirli bir takım duygusal kararlar vermen gerektikçe burada afalladığını görüyorum. Hani mantık mı duygusallık mı diye eğer herhangi bir konu arasında sıkışıp kaldıysan burada tamamıyla mantığından yana kararlar vermen gerekiyor. Mantığın sana beraberinde bir sürü şans ve fırsatları getirecek. Gerek maddi gerekse manevi. Çünkü her türlü fırsat evren tarafından oluşturulmuş şu ara. Sadece senin hani mantık mı duygusallık mı bu aşamada birazcık sıkıştığın gözüküyor. Yani hani biraz daha böyle duygularını değil de mantığını dinleyerek harekete geçersen Yapacağım bütün işlerde büyük başarılar seni bekliyor olacak. Ama burada bazılarınız duygusallığına yenik düşebilir. Böyle sanki her şey üzerine üzerine geliyormuş gibi olabilir. Veya kafasındaki o düşünceyi, o hayali, herhangi bir hayali gerçeğe hani taşırken biraz zorlanacak olabilirsiniz. Hani işte maddi gücüm yok, hani maddi desteğim yok, maddi kaynağım yok diye. Eğer sen bir şekilde o hayalinden vazgeçersen, bu mücadelenden vazgeçersen, yani emin ol o duygusallık sana maddi ve manevi çok büyük kayıpları beraberinde getirecek. Yani senin şu evrede tamamıyla böyle mantığınla, hani belki mantığının bile almadığı şekilde ilerlemen ve yol kat etmen gereken bir evre. Yani ilerle diyor sistem sana. Mantığına yatsın yatmasın, canın istesin istemesin. Yani sen bu yola bir çık. Devamını diyor zaten hani biz sana vereceğiz. Devamında zaten evrenin sizi desteklediği güzel bir enerji var. Evren tarafından da destekleniyorsunuz. O yüzden bu şansınızın kıymetini bilmekte fayda var. Şu kart da kendine attı, bir bakalım. Kıtlık bilincinin başarını sınırlamasına izin verme diyor. Yani tam olarak böyle bir şey var. Yani Koç burcu arkadaşım, Ay burcu ve yükselen burcu Koç olan arkadaşım. Yani kıtlık bilincinin başarılarını sınırlamasına izin vermemen gerekiyor. Yani o kıtlık bilincini bir an evvel aşman gereken bir evredesin. Aşk hayatına bakalım, orada seni neler bekliyor. Aşk hayatına da baktığım zaman böyle şefkat duygusu barındıran, fedakarlık yapan bir kadın var senin hayatında. Hani güzel bir ruh, temiz duyguları var, aşık olunacak bir kadın var eğer erkeksen. Bazen de hani aileden bir kadın da temsil edebilir. Hani bir kadınsan senin ailenden böyle bir kadın olabilir. Yani şefkat duygusu barındıran, fedakarlık yapan. Hani o güzel insanın desteğini alabilirsin, fikrini alabilirsin, onu sana sunduğu önerileri takip edebilirsin. Bir de gece gündüz demeden çalışan ve hareketli olan bir kadın daha burada çıkmış. Bununla beraber hani çok sakin olan bir insan. Bu yüzden hayatta başarılı, sakin tavırları olan bu kişi bir şeyi amacına ulaşmak ve ulaştırmak, sonuca varmak için acele etmeyecektir demiş. Yani hayatında, aşk hayatınla alakalı ya bir kadın var böyle çok fedakar, çok böyle hani gece gündüz demeden çalışan, durmak bilmeyen, böyle yorulmak bilmeyen bir kadın var senin hayatında aşık olunacak. Ya böyle bir kadınla tanıştın ya da tanışmak üzeresin. Veya diyorsan ben bir kadın olarak takip ediyorum. O zaman da böylesi bir kadının sana verdiği bir hani nasıl diyeyim, sana verdiği bir taktik, sana vereceği bir akıl vasıtasıyla senin aşk hayatında bir açılma olacak. Yani fedakar olan, şefkat duygusu barındıran, hani böyle fedakar olan belki bir annen olabilir.
Belki hani çok değer verdiğin bir kadın, bir yakın arkadaşın olabilir. Yani bir kadının sana vereceği bir akılla sen aşk hayatında artık gerçekleri göreceksin, gözünün önünü göreceksin, doğruyu yanlışı göreceksin. Hani doğru yanlış çok göreceli kavramlardır. Hani kime göre neye göre? Benim doğrum senin yanlışın olabilir. Hani senin yanlışın benim doğrum olabilir. Ya bu insanlara göre mesela değişken bir şey. Yani doğrular ve yanlışlar tartışılır. Kime göre neye göre. Yani bazen hani aklının mantığının almadığı durumlarda birilerine danışmak. Hani böyle gece gündüz demeden çalışan ve hareketli bir kadın varsa hayatında, hani başarılı olan, sakin mizacı olan, sakin tavırları olan bir kadın varsa veya güzel, şefkatli, hani aileden sana destek olan, sana akıl veren, yol gösteren birileri varsa bir kadın olarak dinliyorsan o kişinin sözüne kulak vermen gereken bir evredesin. O kişi seni doğru yola ulaştıracak. Ve onun sana vereceği akılla sen artık gözünün önünü göreceksin, yolların açılacak, bir rahatlayacaksın. Bir de evrenden işaretler alalım. Bakalım ne söyleyecek işaretler kartım senin için. Hilebaz dedi. Bazı insanlar doğuştan çekicidir ve bunu kötüye kullanır. Aldanmadığından emin ol dedi. Yani Koç burcu arkadaşım, senin bu evrede hilebaz insanlara dikkat etmen gerekiyor. Yani bazı insanlar doğuştan çekicidir ve bunu kötüye kullanır. Aldanmadığından emin ol. Yani birileri seni aldatabilir, aldatmaya çalışabilir, hile yapmaya çalışabilir. Düzgün giden bir ilişkine hilebazlık karıştırabilir. Aşk hayatında veya normal hayatta, iş hayatında da olabilir. Yani birileri, hani bazı insanlar evet doğuştan çekicidir ve bunu kötüye kullanır. Aldanmadığından emin ol. Birilerinin seni aldatmamasına çok dikkat etmen lazım. Birilerine aldanmaman gereken bir enerjidesin. Buraya çok ama çok dikkat et. Yani burası çok önemli. Kariyer hayatına bakalım. Bakalım kariyer hayatında seni neler bekliyor. Orada da yeni bakış açısı dedi. Yeni bir bakış açısı hani kazanman gereken bir evredesin. Artık kendi toksik davranışlarınla, yani seni hayal kırıklığına uğratan veya senin hani bir takım toksikleşmiş belki davranışların, belki tabuların olabilir. Yani bunlardan bir özgürleşmen gerekiyor. Yani yepyeni bir bakış açısı kazanman gereken bir evredesin. Toksik insanlardan veya geçmişte sana hani aksedilen o toksik böyle düşünce kalıplarından biraz uzaklaşman gerekiyor dedi kartlar. Yani seni kötü yönlendiren, seni yoran, üzen, sıkıntıya sokan konularda çok ama çok dikkat etmen gerekiyor. Bir bakalım başka iş hayatınla alakalı neler diyecek. Centilmenle gelmiş. Beyefendi kibar davranışlarda olan, ilişkilerde mahremiyete önem veren, sözün eri, ideal eş demiş. Yani eğer işinle ortak bir işteysen veya sevdiğin bir insanla ortak işteysen Bu insanın hani kibar davranışları senin ilişkilerindeki o mahremiyetine verdiği önem, hani sözün eri olması senin ilişkini de burada kurtarabilir. Kariyer hayatını da kurtarabilir veya kariyerinde centilmen birileriyle tanışıyor olabilirsin bu evrede. Veya hani iş yerinden biriyle artık eş olabilirsin. Koç burcu arkadaşlarım. Yani bu süreçte iş yerinden herhangi biriyle bir anda hani iş arkadaşlığınızın evliliğe doğru evrilmesi söz konusu. İdeal eş olarak hani ideal eşini iş yerinden bulabilirsin. Bu da olası kartlardan. Yani beyefendi kibar davranışlarda olan ilişkilerde mahremiyete önem veren sözün eri ideal eş olarak centilmen kartıyla geliyor. Yani böyle bir centilmenle ya tanıştın ya tanışmak üzeresin ya da böyle bir centilmenin hani desteği senin üzerinde olabilir. Belki beraber ortak iş yapabilirsin böyle bir insanla. Ya da hani aklındaki kişiyle veya sevdiğin insanla veya eşinle herhangi bir iş yapıyorsan burada da daha böyle yükselme, daha böyle hani verdiği sözleri yerine getiren bir hayatındaki partnerle karşı karşıya olabilirsin. Onun sözüne güvenmen gerekiyor. Yani ortak iş yapıyorsanız, eğer bu centilmen sizin eşinizse veya sevgilinizse o insanın sözüne itibar etmeniz gerekiyor. Onun hani sözünün arkasında durduğunu, hani kibarlığıyla, mahremiyete verdiği önemle sizin ilişkinizi kurtaracağınıza emin olmanız gerekiyor. Yani burada birazcık dediğim gibi hani duygusallıkla mantığı karıştırmadan daha böyle geleceğe hani yön veren, daha böyle geleceğinizle alakalı sağlıklı bakış açılarını edinmeniz gerekiyor. Bakış açısı kartı o yüzden gelmiştim. Yeni bakış açıları elde ederseniz işte, aşkta, kariyerde bir şeylerin yoluna gittiğini görürsünüz. Ama eski toksik davranışlarınızla, eski hani sizi yoran, üzen davranışlarla, işte o her zamanki olan olaylarla geleceğe bakmaya çalışırsanız burada büyük yanılabileceğiniz ortaya çıkıyor. O yüzden kendinizi hani herhangi bir yanlışa meyil vermemek için birazcık frenlemeniz gerekiyor. Yani biraz hani duygusal değil mantığınızla ilerleyin. Duygusallığınızın aklınızın önüne geçmesine izin vermeyin şu süreçte. Biraz relax olmak, biraz derin bir nefes çekmek, biraz akışa güvenmek. Hani eğer doğru gelmiyorsa bir şeyi yapmamak, istediğinden fazlasını hak ettiğini bilerek yola, o şekilde hakkın olanı hak ettiğini bilerek yola devam edersen zaten bir takım şeyler kendiliğinden çözüme kavuşacaktır. Yani burada hiç kendini yormaya, üzmeye, kırmaya gerek yok. Kendini bir rahat bırak, bir serbest bırak, bir akışına bırak, bir şeylerin değişip toparlandığına zaten kendi gözlerine şahit olacaksın. Yani kartın da dediği gibi hani kıtlık bilincinin başarını sınırlamasına izin verme dedi. O yüzden bu şekilde ilerlerseniz başarı sizinle. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, huzurla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.